Merhaba, bugün kokulu taş yapımını merak eden arkadaşlar için bu videoyu paylaşıyorum. Öncelikle kullanacağımız malzemeleri söyleyeyim. Kokulu taş için taş tozu, koku esansı, terazi ve taş tozunu karıştıracağımız bir kap lazım. Tabii ki herkesin isteği arzularına göre de taş tozunu dökeceğimiz kalıp lazım. Biz burada çerçeve kullanacağız. Bu boyuttaki bir çerçeve için yaklaşık 110 gram taş tozu, yaklaşık 70 gram da su kullanıyoruz. Şimdi başlayalım. Öncelikle 70 gram suyumuzu kabın içine boşaltıyoruz. Daha sonra koku esansını ekliyoruz. Kokuyu kaşıkla içinde yayıyoruz suyun içine. Ve taş tozunu karıştırarak kaba boşaltıyoruz. Tamamen karıştırdığımız bu karışımı kalıbın içine aktarıyoruz. Ve artık kurumasını bekliyoruz.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah.
Arkadaşlar kurudu sanırsam. Şimdi çıkaracağız.
Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and lots of while we are playing, the candles are burning.
Biraz hassas olmamız lazım. Evet. Gördüğünüz gibi çerçevemiz hazır. Bu videomuzda boya kullanmadık. Çünkü boya kullandığımız zaman bilmemiz gereken birkaç şey var.
Night they shed a sweet light to remind us of days long ago.
Diğer videolarımızda da boyalı çerçeve yapacağız.
Light the menorah.
Ve tabii çerçeve dışında başka kalıplar da kullanacağız.
Hora.
Bizi beğendiyseniz Instagram'da İpekotu Home'u takip edebilirsiniz.
Play with and
Kanalıma da abone olmayı unutmayın.
while we.